Selamlar, bugün hep birlikte çok özel bir şey yapacağız. Bir günlüğün sayfalarını aralayacak, bir hayatın en samimi anlarına, düşüncelerine tanıklık edeceğiz. Zamanın ve anların içinde bir yolculuğa çıkmaya hazır mısınız?
Ve her şey aslında bu cümleyle başlıyor. İleride bu günler hatıra olacak. Ne kadar basit ama bir o kadar da güçlü bir hatırlatma, değil mi? Yani bugün yaşadığımız her şey aslında yarının anılarını şekillendiriyor.
Peki her hikayenin bir başlangıcı var. Bizim hikayemizde karakterin şekillendiği, temellerin atıldığı o en önemli dönemde, yani gençlik yıllarında başlıyor. Bakın, bu zaman çizelgesi aslında her şeyi ne kadar güzel özetliyor. 1975'te ortaokul sıraları, ardından lise ve 1979'da veteriner fakültesine atılan o büyük adım. Üniversitenin son sınıfına kadar uzanan yoğun, tempolu bir eğitim hayatı. Tabii ki bunlar sadece tarihler ve okul isimleri değil, aynı zamanda kurulan hayaller ve belirlenen hedefler demek.
İşte tam bu noktada kişisel tarihle dünya tarihi kesişiyor. Düşünsenize, daha üniversite birinci sınıftayken binlerce kilometre uzakta yaşanan Afganistan işgalini günlüğüne not düşüyor. Bu aslında kendi küçük dünyamızın büyük dünyanın olaylarından hiç de bağımsız olmadığının harika bir kanıtı.
Okul yılları yavaş yavaş geride kalırken hayat rotasını bambaşka bir yöne çeviriyor. Artık yeni bir ülkede yepyeni bir geleceğe ve aileye doğru yelken açma zamanı. Günlüğe düşülen bu not belki de hayatının en cesur kararlarından biri. Yeni bir ülke, yani bildiğiniz, alıştığınız her şeyi geride bırakıp bilinmeyene doğru bir yolculuğa çıkmak. İşte bundan sonra yaşanacak her şeyin temelini de bu adım atıyor. Tabii bu sadece bir adres değişikliği değil, bu kendi zorlukları ve tabii ki getirdiği fırsatlarla birlikte sıfırdan kurulan yepyeni bir hayat demek.
Ve o yeni hayata öyle bir anlam katılıyor ki her şeyi baştan aşağı değiştiriyor. Bir çocuk. İşte o andan itibaren günlüğün satırları artık sadece bir adamın değil, bir babanın gözünden, onun sevinciyle, onun sorumluluğuyla yazılmaya başlanıyor.
Artık büyük kararlardan ziyade hayatı asıl anlamlı kılan o küçücük, sıcacık anlar ön plana çıkıyor. Günlük adeta bir aile albümünün yazılı haline dönüşüyor.
İşte nesiller boyu aktarılan o tatlı aile öğretilerinden biri. Babasının bu basit alışveriş prensibi üzerine düşülen not, aslında kaliteye ve değere verilen önemin ne kadar sevgi dolu bir yansıması. Çok tanıdık, değil mi?
Mesela bir bayram sabahı. Gözünüzde canlandırın. Arkadaşlarla edilen o keyifli sohbetler, özenle kurulmuş bir bayram sofrası, kızına hediye ettiği bir CD çaların yarattığı o saf mutluluk ve tabii ki tüm aileyi bir araya getiren o mis gibi Türk kahvesi. Hayat bu anların toplamı değil de ne?
İşte ebeveynliğin o hem gurur verici hem de biraz buruk anlarından biri. Çocuğunuzun artık size ihtiyaç duymadan teknolojiyi kullanarak kendi yolunu bulduğunu görmek. Kızı Berlin'deki sinemaları kendi başına araştırıp buluyor. Bu an onun bağımsızlaşmasının ne kadar tatlı bir kanıtı.
Aile hayatının o sıcak atmosferi bir yana, bir de madalyonun diğer yüzü var. Zihnin hiç durmadığı, sürekli yeni şeyler keşfettiği, fikirlerin ve sohbetlerin olduğu entelektüel bir dünya.
Bu dost meclisleri sıradan buluşmalar değil, bireysellikten tasavvufa, siyasetten inançlara kadar derin konuların masaya yatırıldığı, fikirlerin adeta satranç hamleleri gibi yarıştığı bir zihin limanı. Tabii bir yandan da çaylar, hurmalar eksik olmuyor.
Ve işte o derin sohbetlerden, okumalardan süzülüp gelen harika bir tespit. Dile değmedikçe dil öğrenilemez. Bu kadar net. Aslında diyor ki bir şeyi gerçekten öğrenmek istiyorsan ona dokunmalısın, onu yaşamalısın. Teori yetmez, pratik şart.
Yıllar geçip tecrübeler biriktikçe günlük de onunla birlikte olgunlaşıyor. Artık sadece olan biteni kaydetmekle kalmıyor, hayatın anlamına, varoluşun sırlarına dair derin sorgulamaların yapıldığı bir alana dönüşüyor.
Ve sayfalarda hepimizin kendine sorduğu o en temel, en büyük soru beliriyor. Hayat nedir? Bizim bu büyük oyundaki rolümüz ne? Bu, bir cevap bulmaktan çok anlam arayışının ta kendisi aslında.
İşte bu arayış onu çok güçlü bir metafora ulaştırıyor. Diyor ki, hayat bir takım oyunu gibidir ve Allah da bu takımın antrenörüdür. Bu bakış açısı bireysel hırslar yerine takım olmanın, birbirinin başarısıyla sevinmenin ve bize verilen rolü en iyi şekilde oynamanın ne kadar önemli olduğunu hatırlatıyor.
Ve bu düşünce gerçekten çok derin. Her ölümün aslında bir son değil, yeni bir sorumluluğun başlangıcı olduğunu söylüyor. Gidenin yarım bıraktıklarına ben ne katabilirim diye sormak, bu bir bayrak yarışı gibi. Bizden öncekilerin taşıdığı meşaleyi daha ileriye götürme sorumluluğu.
İşte böyle. Bir ömrün en özel anlarına, düşüncelerine tanıklık ettik. Şimdi bu yolculuğun sonunda soru artık bize dönüyor. Peki ya sizin günlüğünüzde, sizin hayat hikayenizin sayfalarında hangi anılar, hangi dersler birikiyor?